Ne oldu neden durduk? Benzin bitti. Ne yapacağız şimdi? Yürüyüşüz. Fazla bir yolumuz olduğunu sanmıyorum. Delirdiniz mi siz? Bu soğukta nasıl yürürüm ben? <laughs> siz bilirsiniz. İsterseniz arabada oturup donmayı bekleyin. Ayı mı olur, kurt mu olur, vahşi hayvanlarda cabası. Hadi hoşça kalın. Dayanamıyorum artık, biraz dinlensek! Ne var? Donmaya razıyım ben! Yürüyecek halim kalmadı! Bırakın beni, yardımınıza ihtiyacım yok! Kesin sesinizi, ben de meraklı değilim sizi taşımaya ama... Göz göre göre de donmanlıktan rahatsız olamam. <gülüyor> baba! <gülüyor> babacım! <gülüyor> babacım! Hayrola, bu ne hal böyle? <laughs> baba, baba! Babacım, bu cehennemize banisi adamdan kurtarın beni! Söyleyin ne yaptınız kızıma? Yoksa? Yo yo aklınıza kötü bir şey gelmesin. Mukavele hükümlerinin dışına katliyen çıkılmadı. Ya! Peki kızımın bu hali ne? Onu kendisine sorun. Müsaadenizle görülecek bazı işlerim var. Baba! Baba yapamayacağım. Daha 362 gün var. Dayanamayacağım bu adama. Üzülme sen, üzülme sen kızım. <laughs> Elbette bir çaresine bakarız.